Evet, 2.gün. Dünkü mayamız burada. Herhangi bir değişiklik yok. Aynı şekilde duruyor. Çok hafif gözenekler belki var. Yok denecek kadar az. Önce yine tekrar kavanozumuzu alıyoruz. Dünkü mayamızın tamamını koyacağız. Bazıları yarısını koyuyor ama yani ben neresinde bakteri oluşmaya başladığını tam bilemediğim için 2.gün mayanın komple hepsini alıyorum. 3. gün içinden bir kısmını alacağım. 56 gram maya var. Üzerine 56 gram su koyacağım. Bunu başta homojen olana kadar karıştıracağım. Mayayı iyice suyun içinde çözdüreceğim. Bugün çavdar unuyla besleyeceğim. Çünkü çavdar unu, siyez unu, tam buğday unu mayayı çok canlandırıyor, besliyor. Daha hızlı aktif hale gelmesini sağlıyor. Yine 56 gram çavdar unu koyuyorum. Mayayı ilk oluştururken tartmak, kilolar, gramajlar çok önemli. Daha sonrasında maya aktif hale geldiği zaman ekmek yaptıkça, canlandıkça, güçlendikçe mayanız aslında göz kararı beslemekte hiçbir sıkıntı yok. Yani maya kadar un olması gerekiyor diye söyleniyor ama yani göz kararı biraz un biraz suyla yeterli oluyor. Evet, yine hızlıca homojen bir şekilde karıştırıyorum. Kavanozun kenarlarını yine temizliyorum güzelce. Tekrar streç filmle kapatıyorum. Bu şekilde. Yarın gözenek oluşmaya başlayacak çünkü mayayı çavdarı çok güzel besleyecek. Yine yarına kadar oda sıcaklığında, mutfağın ılık bir yerinde, güneş almayan bir yerinde bekleyecek. Bu kadar.